Lan abi ne kazaya sebebiyet vermesi Allah aşkına, silme dönüyorum bire pezevenk. Azıcık sağa dönüp geçsene ya. Ulan azıcık vites yükseltsem mi diyorum, navigasyon ekranına bakınca testten elimi çekip retardere koyuyorum anasını satayım ya. Ne oluyor lan? Aman tanrım. Enteresan olaylar. Oh. Ya bu orman havası pek iyi geldi vallahi billahi var ya. Böyle bir turladık. Oh mis gibi orman. Kafam döndü la. Nereye gideceğimizi şaşırdık ha vallahi billahi. Şöyle gidelim yavaş, koşmaya gerek yok. Koşma oğlum, fazla enerji aldık galiba. Burada çalı çırpı falan var. Böyle arabamızın etrafına bir bakalım. Bu arada herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir ütopya sabahından, gününden hepinize selamlar sevgiler. Sabah demeyelim, saatin, saat kaç ki lan? Allah saatten de haberimiz yok. Akşam olmuş oğlum lan. Ne sabahı lan? Akşamüstü. Güzel bir ütopya akşamüstüsünden hepinize merhabalar. Şöyle arabamızın önce S C S çok güzel, evet. S C S dingil lobelimiz. Bakıyoruz. Güzel, hoş. Ay bayağı kalabalık yine. Şöyle kenardan kenardan gidelim de. Bakalım buralar tamam. Lan oğlum eğilme aşağı. Bağlantılarımız sağlam mı? Ha. Tamam. Pandizot bağlantılarımız düzgün olsun da. Allah sonra Allah muhafaza. Kopar ne der? Biliyor musun? Zincir, şu zincirler biraz enteresan. Değişik ama güzel, sağlam bağlanmış. Evet. Arabamızın tekerleri, havası mavası güzel. Alkoalarımız parlak, hava açık, trafik yoğun, tırlar çok. Evet, böyle böyle. Şu arabamın içine bir bineyim kardeşim ya. Anahtarımı çıkartayım şöyle. Şak kadanak bir bineyim ha. Bu ne yoğunluk kardeşim böyle la. Evet arkadaşlar, geçen sefer hatırlarsınız bir kazanın ortasında kaldık. Sonra da kuştum oynamıyorum diye yolun ortasında durduydum ya. O yolun devamı falan çok güzel. Manzarası çok güzel. Onun için bunu ben kaydetmeye devam ediyorum. İkinci bir bölüm olarak sizlere yayınlayacağım. E T S'de yine bir sıfırdan hayat serisine hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir marşımıza basalım abi ya Allah bismillah. Vitesimiz boşta. Bunu takalım. Ağır ağır çıkalım arkadaşlar. Evet, biz şeyimizi verdiğimiz için sağ ol kardeş. Sinyal verince görüyorsun ya ama adam gentle boy ya. Vallahi gentle boy. Kaydımız da güzel. Böyle bir tık da ışıklarımızı yakalım, ledlerimiz neyimiz yansın. Evet, biz susuyoruz ara ara. V sekizimiz konuşmaya devam ediyor arkadaşlar. Islık çalıyor şerefsiz, ıslık çalıyor ha. Vallahi ıslık çalıyor.
Buralarda çok sert dönüşler var. İleride bir geniş büyük traktör. Dayı dubaları deviriyorsun, dikkat et. Dikkat et, duvarları devirme bak. Geniş al biraz, geniş al. Çok sıkıntılı. Vallahi trafik acayip sıkıntılı arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sollama da yapamıyoruz. Karşısı da çok yoğun. Aşağısı da çok yoğun. Lan ne oldu oğlum? Biraz önce ben arabayı park ettim. Dedim ki şu ormanda biraz turlayayım la. Bir Allah'ın kulu yok da. Bak bak duracak kadar yavaşlattı bizi lan. Hele bir gidelim bakalım yavaş yavaş. Geniş alalım kimse yokken. Arkamızı takmayalım. Şurası çok sıkıntılı. Burası çok sıkıntılı. Evet işte bu. Hayır yapmayın. Allah aşkına yapmayın ya. Lan geçen sefer bir sürü bekledik ya. Ne oluyor lan? Aman tanrım. Enteresan olaylar. Ne oldu oğlum? Çok enteresan şeyler oluyor. Renault T-Range havalanmaya çıktı. Oğlum arabalara o Peugeot'a Octavia jantı takmışsın ama yakışmamış, bu birincisi. üç bin sekiz misin? beş bin sekiz misin? Nesin? Ben şuna bir tıklasam acaba şey olur mu ki la? Ben geçebilir miyim buradan? Bir dakika ona bakacağım abi. Geçen seferki gibi olmasın ya. Bak buralarda demirleri döşemişler, dağıtmamışlar. Biz buradan geçeriz abi, geçeriz. Biz buradan geçeriz. Bakın şimdi. Lan. Ha. Perdelerimiz açıkmış. Hop. Şöyle. Heh. Oğlum iki kamerası zannediyorum bunu ben. İki kamerasına geçiyorum arkadaşlar. Buradan ben geçerim abi. Çekil ulan. Ana avradını. Siz kaza yapıyorsunuz. Sebebiyetten biz ceza yiyoruz anasını satayım. Bakalım bak arkadaki dayı geldi. Tankerci dayı. O ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Bak. Bak. Vallahi çok merak ettim. Durup bakacağım. Çok enteresan. Biz yolumuza devam edelim abi. Hazır o hengameden kurtulmuşken şu kuyruğa bak lan. Hazır önümüz boşalmışken iki gazlayak diyeceğim de. Burada gene acayip bir pardon. Sert bir dönüş var. İnşallah gelip bizi biri bize tıkılamaz ve biz buradan dönebiliriz inşallah.
İnşallah dönebilebiliriz. Birine değdiğimiz, dokundurduğumuz anda yapıştırıyorlar. Kazaya sebebiyetmiş. Adamlar hayvan gibi arabaya bakmıyorlar abi. Taşa taktık. Yaşa taşa başa oturma diyorlar. Biliyor musunuz siz onu? Kafir ne biçim çekiyor la. Azıcık daha geniş alacağım. Allah belanı vermeye lan. yüz euro yüz euro var ya. Çekil lan. Kaç öte. Taktık taktık. Ha, yürü git. Korna çalıyorum bir de. Az geri çekilin. Ne derdiniz var yani? Kocaman araba. Yol verseniz ölür müsünüz? Vallahi geçtim la. Vallahi bek sıkıntılı yerlerden geçiyoruz ya. Yok böyle bir şey ya. Yapıştır oğlum, yapıştır. Uyarı ışıklarımızı da yakalım. Abi hızlanmaya gelmiyor şerefsizim ya. Vallahi ta buraya kadar kuyruk olmuş la. Ama iyi boşaldı ha önümüz arkamız. Hızlı vites atacağız diye de şey yapamıyoruz. Yalnız karşı yavaş oğlum, yavaş bak. Karşıdan bir polis neyin gelir? Vallahi gelişine takar ha. Yapıştırır hiç. Affı olmaz. Oğlum öte gidin biraz la. Allah Allah. Gel acık ötede oynayın. Retarderi kullanalım abi. Devam ki. Atlattık. Oo, düz mü gidiyoruz biz? Evet, düz gidiyoruz. İyi iyi, burayı da geçtik. Abi yollar var ya efsane. Şöyle bir dörtleri yakacağım. Şu sağa doğru şöyle yanaşalım. Hep siz mi yolu keseceğiniz anasını satayım. Azıcık daha ileri gelebiliriz bence. Sizi birazcık manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Bir seyir tepesi yapalım. Aha aha aha. Aba. Böyle bir manzaraya bakın arkadaşlar.
Lan geç işte Deus, araba orada duruyor. Dörtlüleri yanıyor. Allah Allah. Dağıt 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 yüz elli metre geriden. Azıcık sağa çık. Millet seni beklesin. Görüyor musunuz şu manzarayı ya? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ütopya'nın güzellikleri arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Baba bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidelim bari arabamıza binelim. Bu ipneler bize rahat yüzü vermeyecekler. Biz yürüyelim deyince onlar da arkadan hareket etti. Ben size yedirir miyim lan? Amanım pardon. Lan oğlum bak ne kadar heyecanlanıyorsun. İkidir elim mikrofona takılıyor. Vallahi billahi ya. Burada sıkıntılı bir dönüş var abi. Otopark mı? He, burada dinlenme yeri varmış bak. Değişik. Orada hani kayanın arkasına çekip uyuyabiliyorum. Burası da çok güzel. Vallahi acayip güzel ya. Ulan azıcık vites yükseltsem mi diyorum. Navigasyon ekranına bakınca testten elimi çekip retardere koyuyorum anasını satayım ya. Ara gazı da devam ha. Ben buradan döner bu araba bir yere takmaz. Böyle az genişten dönersek buralarda kurt attırır. Fırsatını buldun muydu yapıştıracaksın abi. Hız sınırı kaç? seksen. İçim ürperiyor. Tek tek gelsen falan olmadı. Kafiye güzel olmadı. Dön abi dön. Karşıdakiler beklesin. Bayağı sert bir dönüş gene bizi bekliyor abi. Abi şiir gibi sürüyorum. Vallahi de billahi de şiir gibi sürüyorum. Gözüm bir taraftan böyle hız sınırında, bir taraftan göstergede. Hani yanlışlığıyla biri bize kitingen demesin. Buralarda çok fazla polis oluyor çünkü. Dorse hasarı mı? Aa, kenara taktık dorseyi. Bura çok sıkıntılı abi. Alingas. Alingas'ı keşfetmiştik. İleriden acayip pis bir dönüş var şimdi. Siz evet kısmen görüyorsunuz navigasyondan. Bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılı bir dönüş. Aha da burası. Ben buradan bu tırından nasıl döneceğim abi şimdi?
Yavaş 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 yavaş. Ön peron aynamız da yok yani. Lan abi ne kazaya sebebiyet vermesi Allah aşkına, silme dönüyorum bire pezevenk. Azıcık sağa dönüp geçsene ya. Kazaya sebebiyetmiş. Zaten silme dönüyorum abi ya. Adam geliyor arkadan bizim dorsemize takıyor. Ondan sonra gitingen bize. Orada bir trafik sikişikliği mi var, bana mı öyle geliyor? Galiba gene bir abi gene bir viraj, gene bir kaza. Aman Allah'ım ya. Nedir bu böyle ya? Dur şöyle mesafeli duralım, belki aradan kaçarız. Şey yapalım. Bir gidelim bakalım ya ne varmış orada. Kardeş hayırdır, ne oluyor burada ya? Ne oluyor? Koşma oğlum, koşma, yoruldum bak. Bak tır arabayı altına almış ya da araba tırın altına girmiş. Biz siktin sene geçemeyiz buradan. Vallahi biz siktin sene buradan geçemeyiz abi. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Çal kornayı. Öbür gerizekalı tırcı da gelmiş onun arkasına girmiş bak. Ama biz ne yaparız abi? Sola direksiyonumuzu kırarız. Şöyle gelirik abi. Hem size de bir selektör yapalım değil mi? Bu tüm izleyicilerimize gelsin. Az daha vuruyorduk yalnız. İzleyicilerimize gelsin. Şerefsizim vuruyorduk az daha. Sıyıttırdık. Bak şimdi kim kime nasıl yol verecek çok merak ediyorum. Ben biraz şöyle sola doğru geçmek istiyorum. Manevra yaparken kolay olsun. Abi var ya şerefsizim burada. Lan ben İskandinavya'nın dağlarında bu kadar manevra yapmadım arabalan ya. İskandinav dağlarında vallahi bu kadar manevra yapmadım. Yerimiz güzel oldu. Böyle bir duralım abi burada. Birazcık izleyelim bakalım ne olacak. Bak şu arkadaki tırcı var ya beyinsiz. Arabamı da istop ettim. Boşuna mazot yakmasın kardeşim. Giren bize giriyor sonra. Baba kaçar müsaadenizle. Bu salakların buradan çekileceği yok. Biz her virajda böyle dengesiz, sığır şeylerle uğraşacağız bakalım. Allah sonumuzu hayreder. Biraz ileri gidelim de. Sonra dorse birine kitingen mitingen olur. Tutup bir de bize şey yapmasınlar ya.
Tam hızlandık, otuzdan elliye geçtik dedik anasını satayım. Bu dangalaklarla karşılaştık ya. Siz yolun keyfini çıkartın abi. Ben elimden geldiğince seri şekilde yolu gitmeye çalışacağım. Ara ara videoyu keserim. Yolun güzel yerlerini mümkün mertebe iyi vurmadık. Beraber gideriz onun için. otuz ne lan? Gene otuzmuş daha. İyi ki polis molis tek gelmedi. Hiç dikkat etmedik anasını satayım. Köprünün üzerinde hız sınırı otuzmuş. Biz alabildiğimiz kadar geniş alalım. Sonra geliyorlar geri zekalılar bizim dorsemize takıyorlar. Ondan sonra kitingen kazaya sebebiyet vermek. Biz insan evladı değiliz. Boşa çalışıyoruz amına koyayım. Vallahi boşa çalışıyoruz. Trafik cezasına çalışıyoruz ya resmen. Resmen trafik cezasına çalışıyoruz yani. Başka bir açıklaması yok abi. Elimden geldiğince dışarıdan döneceğim burada da. Sağ tarafımı takıp dorseme hasar vermek istemiyorum. Adam şerit çizgisi neyin koyar anasını satayım. Bu belediyeler de hiç çalışmıyor ya. Hız sınırı seksen. Gözüm durmadan hız sınırı tabelasında ya. Vallahi billahi bir acayip ya. O kadar çok trafik cezası yedik ki anasını satayım. Bu yol hiç iyi olmadı hiç. Ama size göstermekten mutluluk duyuyorum yani. Bu arada sekseni geçmişiz oğlum. Hiçbiriniz uyarmıyorsunuz ha. Evet seksen iyi. Ama yol harika değil mi ya? Şerefsizim insana huzur veriyor. Trafik olmasın adama huzur veriyor ya. Bir de şimdi telef olmayacak müzik çakacağım burada. Orhan Baba'dan, Güllü Bacım'dan filan. Oo harika. Vallahi harika olur yani. Şerefsizim harika olur. on kilometrelik yolumuz kalmış. Hadi bakalım. Siz manzara izlemeye devam edin. Ben aklıma geldikçe konuşacağım. Orayı kaçırdık gene. Neyse. O yola bakacaktım ben. Oo abi sen ne örüyorsun, yüze doğru çıkmışsın ya. Lütfen canın yağını yerim yani. Lütfen. Gerek yok. Bu yağmur nereden başladı kardeşim ya? Vallahi. Yol çok harikaymış yalnız ha. otuz kilometre hız ne arkadaş ya.
Sağ ol kardeş. Başkası beklemiyor. Bizim tırcı bile beklemedi ama aha doksan diyor la. Hız sınırı. İçim ürperiyor ya evde yoksa. Ha yetmişe düştü ama. Ulan azıcık bir heveslendik be. Vallahi. Yağmur da şiddetini arttırıyor yalnız. Çok çalışmamız lazım arkadaşlar. Çok. Vallahi otuz ne? doksanmış, otuz gibi gördüm. Allah Allah. Tabelada otuz yazmıyor muydu la? Enteresan şeyler oluyor. Gene acayip dik bir dönüşle şu araya gireceğiz ama buradan dönersek vallahi döndük abi. Yolu kısalttım. Yol kısalingen yani. Yapacak bir şey yok. Polis yoksa ben her yerden dönerim abi. Ben Türk'üm. Her türlü ihlal ederim yani. Tamam. Evet. Son üç kilometremiz. Akidişle. on üç kilometre. Rampaya araba acık zorlandı gibi. Evet. Dağ yoluna tırmanıyoruz. Arkamızdakiler düşünsün şimdi. Bakın şu sağdaki yolda yine haritada görünmüyor. Bir gün orayı gene beraber gidek. Ütopya haritasının bilinmeyen yolları. Bunları size kimse göstermez, haberiniz olsun. Ha, buradan böyle dönülür. Anladın? Öyle sağ sol yılan gibi kıvrılmanın alemi yok. Oradan öylece dönüverin.
Enteresan enteresan şekillere giriyorsunuz. Geldik bu arada, çok az kaldı arkadaşlar. Bayağı da bir kaydımız oldu. İnşallah ben bunu kısaltabilirim yani. Haydi bakalım, haydi oğlum, haydi. Son bir kilometremiz, hadi bakalım. üç dakika diyorlar. Apa. bir kilometre üç dakikada gideceksek biz yaşamayak oğlum boşuna la. Bu nasıl bir şey la? Allah, bu nasıl bir iş ben anlamadım. Ama giderik. Şöyle sağa geçeyim de arabaların sınırı yüksekse. Alter derken biz arabamız dip basık biliyorsunuz. Yavaş yavaş geçiyorum onun için. Yeteri kadar zaten yolda zarar gördü arabam. Daha fazlasına gönlüm razı gelmiyor. Enteresan bir yoldan gidiyoruz şu an. Bir garip yol hikayesi. Hop hop, aa vurduk. Ben korkuyordum. Bura niye böyle ki acaba? Ne acaba? Nasıl düşünülmüş de böyle yapılmış bir yol, çok merak ediyorum. Yavaş yavaş çıkacaksın bu basamaklardan diyor ya. Evet. O burnunu çek, alırım o burnunu. Vallahi o burnunu alırım senin. Hadi yavrum hadi. Vallahi yoruldum la. Bitsin artık bu çile. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle. Bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim. Da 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 da. Artık sevmeyeceğim. Aç kapıyı. Hüsamettin Efendi aç.
Enter bebeğim. Bize puan lazım. Onun için diyoruz. Arkayı ananın. Oo, son anda fark ettim lan. Vallahi son anda fark ettim. Şurada bir yeri gösteriyor. Aba, orası nasıl bir şey la? Bir şeye bakacağım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Ha tamam, yanaşırız, sıkıntı yok. Öyle bir şey yok. Öyle otomatik park neyin filan hiç. Yok öyle bir dünya. C T R L F iki. Öyle hiç boşuna sulanma kardeş. Ben şu çaprazdan gelirim sana doğru. Duvarın kenarından kenarından gelirim. Yürü lan. Aba çok mu döndük lan? Ana lan bu da dönüyor değil mi? Lowbed bu. Allah belanı vermiyor bu lowbed lan. Eyvah. Bunu bu kadar çok makaslatmayacaksın lan. Bu lowbed lan. Bunun tekerlerinde de manevra şeyi var. Bak anında kırar. Bunu toplaması çok sıkıntı ondan sonra. Bu lowbed lan. Şöyle yap babacığım. Hop. Böyle bir bakalım. Arabamızı ya tabi öylece bırakayım bir dakika. Zaten yeteri kadar zarar verdik. İyi lan, mükemmel dedi ha. Vallahi iyi geldik ya. Kaç para kazandık la? üç bin iki yüz euro. Oo, üç bin iki yüz doksan euro. iki, üç, dört, dört yüz eurosunu çıkart. iki bin sekiz yüz doksan falan oluyor. Evet güzel kardeşlerim, bayağı uzun bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olursunuz. Güzel mod, modifiye, multiplayer'da gameplay videolarımız gelmeye devam edecek. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.